Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Dogdugun Ev Kaderindir dizisine son bir saat kaldı. Bakalım Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Barış ve Mehdi arasında kalan Zeynep ne yapacak? Çok heyecanlıyım yeni bölüm için. Herkes diziyi T V'den izlesin rica ediyorum. Reytinglerimiz için bu çok önemli. Umarım güzel bir bölüm olur. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.